Herkese günaydın. <laughs> Çok şükür <laughs> bugüne ulaştık. Şimdi otobüs kuyruğundayız. Saat beş. Machu Picchu'ya gidecek ilk otobüs beş buçukta. Ama herkes erkenden gelip kuyruk oluyor. Her on dakikada bir otobüsler kalkıyor. Şimdi biz de ilk otobüsü bekliyoruz. Saat altıda orada olmamız gerekiyor. Sonunda gidiyoruz ama çok yorgunuz ya. <laughs>
Şimdi bu otobüse bineceğiz. Cansel de dersine çalışıyor. Son dakika sınava girmeden. Otobüse bindik. Otobüs böyle hemen doluyor, hemen gidiyor. Bakalım inşallah altıda Machu Picchu'dayız. Şimdi otobüsten indik. Machu Picchu gişelerine doğru gidiyoruz. Gişeler de bunlar. Şimdi bilete bakıyor. Yes. Yes, yes. Evet. İçeri girmeyi başardık. <laughs> Artık resmen içerideyiz. İşte Machu Picchu efsane ya. Çok güzel gözüküyor. Çok büyükmüş. Hiç bu kadar büyük beklemiyordum. Koca bir şehir. Uf. Efsaneymiş.
Şimdi İnka evlerin içerisinde geziyoruz. Şimdi bu tapınaklar aslında meditasyon yapmak içinmiş. Kafasını buraya koyup işte hmm, yaptığı zaman bir farklı bir ses tonunda bir şey geliyormuş. Ve çok güzel. Aslında burası ruhani bir yerin içerisi şu anda. Burada taraçaları görüyorsunuz. Bu taraçalar ta en aşağıdan nehirden buraya kadar tırmanıyor. Zaten şu yapıyı burada görüyoruz. Bu burayı sağlam tutan en önemli şey. Buradaki sağlamlığı sağlayan, buradaki binlerce depremi e, absorbe eden şeyler bu taraçalar. Bu sayede en yukarılara istedikleri yapıları, istedikleri evleri koyabilmişler. İnkalar doğayı en iyi anlayan toplumlardan biri olarak söyleniyor. Doğayı çok iyi çözmüşler. Neyi ne şekilde yapacaklarını, doğayla nasıl mücadele edeceklerini çok iyi biliyorlar. Örneğin burada bir güneş tapınağı var. Bu güneş tapınağı iki tane penceresi var. Bu bize bakan penceresi e, şu anda yirmi bir Haziran'ı, diğer taraf yirmi bir Aralık'ı temsil ediyor. E, ne demek bu? Karşıdaki dağdan içeriye bir gölge düşüyor yirmi bir Haziran'da ve onlar yirmi bir Haziran olduğunu anlıyorlar. yirmi bir Aralık'ta diğer pencereye güneş düştüğünde, gölge oradan düştüğünde ise e, onun gölgesinin yirmi bir Aralık olduğunu anlıyorlar ve bu sayede bu tapınağı bir takvim olarak kullanmış oluyorlar. Bu efsane bir şey. Tarım yaptıkları için her türlü güneşin hareketi onlar için çok önemli. Bu taraçalarda da o kadar farklı bitkiler yetiştirilmiş, o kadar farklı denemeler yapılmış ki buradaki halk hiçbir zaman aç kalmamış ve burada yedi yüz elli kişi yüz yıl kadar yaşayabilmiş. Burası İnkalardan önce de varmış. İnkalardan önceki yapılar şunlar. İnkalar daha sonra geldiğinde bunları koymuşlar. Yine önemli bir merkezmiş yani Machu Picchu aslında. Bu gördüğünüz şeyler de aralarında hep kum, kil ve bir, bir karışım var. E, her depremde çok ilginç. <laughs> Buradaki taşlar daha fazla yerine oturuyor da daha iyi bir konuma geliyor. Çünkü e, burası depremde, hiçbir depremde yıkılmamış ve bu şekilde yıllarca ayakta durmuş. Bu da bunun sayesinde. Buradaki bütün yapılarda duvarlar arasında bu kum ve kili, kum kil karışımını görüyoruz. Ayrıca burada çok fazla yağmur yağıyor. Çok fazla da sel oluyor. Sellere karşı da ciddi bir şekilde duvarlar arasında her yerde kanallar yapmışlar. Her yerde farklı farklı kanallar var duvarlarda. Ve su yolları var. Bu sayede de selden de şehir bir şekilde korunmuş.
İnkalı bilim insanları bu gördüğünüz yuvarlaklara su dökerek zaman yolunu gözlemleyebiliyorlardı. Yıldızları, güneşin hareketlerini gözlemleyerek çalışmalar yapıyorlarmış. Sürekli boyunlarını yukarı tutup bakamayacakları için bunu suyun üzerindeki yansımalarından takip edebiliyorlar.
Bir şekilde ayna yani.
Evet.
Ya bir makine aslında bu. Şimdi o meşhur Machu Picchu manzarasına geldik. Dünyanın yedi harikasından birisi olan Machu Picchu manzarasındayız. Fotoğraflardan gördüğümüzden daha büyük, daha büyülü bir şehirmiş.
Machu Picchu on beşinci yüzyıldan kalma İnkaların en önemli şehri. Önemli çünkü yüzde yetmişi korunabilmiş. Bu çok büyük bir oran. Maalesef diğer gördüğümüz yerler hep İspanyollar tarafından yerle bir edilmiş, yok edilmiş. Ee, burası dünyanın yedi harikasından biri seçilmiş iki bin yedi yılında. Ee, bin dokuz yüz seksen üç yılında da UNESCO Dünya Kültür Miras Listesi'ne girmiş. Bakınca heyecanlanıyor insan. Nasıl bu kadar, yani bu koca dağın üzerine burayı nasıl yapmışlar diye, bu taşları nasıl, nereden getirmişler, taşımışlar, nizami bir şekilde kesmişler. Gerçekten şaşırıyor insan. Burası bin dokuz yüz on bir yılında tesadüfen Yale Üniversitesi'nden tarihçi Hiram Bingham tarafından bulunuyor. Asıl amacı aslında burayı bulmak değildi. Vilcabamba isminde başka bir yeri arıyordu. E, fakat sorduğu kişiler, buradaki yerel kişiler Machu Picchu Dağı'na çık dedikleri için o da buraya gelip burayı keşfetmiş oldu. Aslında buranın gerçek adı bilinmiyor. E, fakat Machu Picchu Dağı'na çık dedikleri için hep yerliler bu dağın adını almış. Burası İmparator Pachacutec tarafından yaptırıldığı düşünülüyor. Fakat gerçek amacı ne olduğu hala bilinmiyor. Bununla ilgili farklı teoriler var. Bir tanesi dini bir e, merkez olduğu yönünde. Bunun sebebi ise İnkaların farklı yerlerdeki güneş tapınaklarında kullanılan taş yapısının burada da kullanılmış olması. Bir başka tez ise burayı imparatorun kendisi ve kraliyet ailesi için yaptırdığı yönünde. Çünkü burada sınırlı sayıda yerleşim var. En fazla beş yüz civarı kişi yaşayabiliyor. Aynı zamanda evlerin içinde hizmetlilerin de kalacağı yerlerin bulunması bu tezi destekleyen şeylerden bir tanesi. Yani gizemi, sırrı hala çözülebilmiş değil. İnkaların burayı, bu şehri Terk etmeden önce yaktıkları söyleniyor ki İspanyollar buraya gelince bir şey bulamayıp hemen başka bir yere gitsinler diye bir strateji geliştirmişler. Tabii buraya İspanyollar gelmeden önce virüsleri gelmiş. Birçok e, burada yaşayan halk hastalıktan kırılmış. E, daha sonra da burayı, bu şehri e, Cusco'nun fethinden bin beş yüz otuz üçten kırk yıl sonra kadar terk etmişler. Tabii bin dokuz yüz on bir yılında Hiram Bingham buraya geldiğinde burası böyle değilmiş. Her yer balta girmemiş orman, yani aşağıları gördüğümüz gibi ve bu şehri gün yüzüne çıkarmaları tam on yıl sürmüş. on yıl boyunca çalışmışlar. Tabii ilk zamanlarda Hiram Bingham söylememiş, e, böyle bir şehir keşfettiğini. Birçok parçayı da üniversiteye götürmüş. Daha sonra National Geographic'te yayınlandıktan sonra bu şehrin işte gizemi, bulunuşu esas ondan sonra popüler olmaya başlamış. Şimdi Machu Picchu'da, e, bu şehir kadar bizim ilgimizi çeken bir diğer çok önemli yapıtsa İnkaların tarım terasları. Burada gördüğünüz kat kat, e, şeklinde yapılmış teraslar aslında nehre kadar uzanıyor. Yani nehirden başlıyor. Bu teraslar hem tarım için çok önemli hem de bu şehri ayakta tutmak için, yani duvarları güçlendirmek için çok önemli. Bu tarım terasları gerçekten çok farklı. Çünkü düşünün, şu anda iki bin dört yüz otuz metre yüksek, yükseklikteyiz. Dağın tepesindeyiz ve burada bu teraslar sayesinde birçok ürün yetiştirebilmişler. Buradaki işte beş yüz kişilik halkı doyurabilmişler. Bu tarım terasları gerçekten çok ilginç. Aslında bir duvar örülüyor. Bu duvarlarda delikler bırakılıyor ki su bir alt kattaki terasa düzenli bir şekilde akabilsin diye. Şu anda göremiyoruz fakat bu teraslar yapılırken ilk önce en alt katmanına çakıl taşları, işte molozlar döşeniyor. Bunun nedeni de yine bir alttaki kata düzenli su akışını sağlayabilmek için. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında bir arkeolog buraya gelip buradaki terasları ara-, araştırmaya başlıyor. Ve bu terasların arkasındaki harikulade mühendisliği ortaya çıkarıyor.
Aslında şu gördüğünüz e, döşedikleri duvarlar terasların önüne gün içinde şu an olduğu gibi ısınıyor ve soğuk gecelerde bitkilerin köklerinin donmasını engelliyor. Bunu keşfediyor. Yine şu anda göremiyoruz fakat bu terasların da içinde döşenmiş kanallar var. Buraya peki suyu nasıl getiriyorlar? Buzullardan, bu kanallar aracılığıyla suyu taşıyarak şehre on altı çeşmeye yayıp hem tarım alanlarını sulayıp hem de şehirde işte yeme içme, yiyecek yapmak için bu suyu kullanabiliyorlar. Çok çok büyük bir başarı gerçekten o zamanlar için. İnkaların teraslarla ilgili mucizesi bitmiyor burada. Burada şu anda düz e, şekilde teraslar görüyoruz. Düz, kat kat düz. Fakat farklı yerlerde Ant Dağları'nda yapılmış dev çorba kasesini andıran teraslar da var. Bu kase şeklindeki teraslarda farklı yüksekliklerde farklı bitkilerin yetişip yetişmediğini denediğini düşünüyorlar İnkaların. Farklı yüksekliklerde hangi bitkiler yetişiyorsa imparatorluğun sınırı genişledikçe oralara o bitkilerin tohumları sevk ediliyor.
Şimdi şehrin içine girdik. Şehri geziyoruz. Burada bir zamanlar bundan dört yüz beş yüz yıl önce yaşam varmış. Aşağıda Urubamba Nehri var. Burada da muhteşem teraslar.
Hemen teraslarla ilgili bir bilgi daha vereyim. Bu terasları doldurmak için kullandıkları toprak bile sıradan değil. Verimi arttırmak için buraya taşıdıkları toprak nehirden geliyor. Aynı zamanda bu terasları da yakından gözlemleyebilmek için özel teras görevlileri var. Eğer terasta bir hastalık başlıyorsa veya yabani ot üremeye başlıyorsa tarım görevlileri bunu tespit edip ürünlerini kurtarabiliyorlar. Şimdi geldik Intihuatana taşına. Intihuatana Quechua dilinde güneşi bağlamak demek. Peki nasıl?
İnkalar bu taşı astronomi gözlem aracı olarak kullanıyorlar. Ve bu taşta ekinokslarda tam öğle vaktinde hiçbir gölge oluşmuyor. Ekinokslarda güneş ekvatora en dik konumda geçiyor. Bu nedenle gölgesinin oluşmaması gerekiyor ama burası ekvatorda değil. on üç derecelik bir fark var. Onlar da bu herhalde derece farkını nasıl hesapladılar o zamanlarda bilmiyorum. Bir şekilde bu taşı, e, buna göre ayarlamışlar. Gerçekten hayranlık verici.
Şimdi burada ilerlemeye devam ediyoruz. Aşağıda yerleşim yerleri. Burada da bir taş var. Bu taş çok ilginç. Karşı tarafta güneş var. O yüzden biraz kötü. Ama e, bu taş, şu gördüğünüz taş karşıdaki dağın aynısı. Aynısını bir şekilde buraya resmetmişler. Çok güzel gözüküyor. Biz dört gündür Salkantay Trek'le şu dağları açtık. Hatta oradan buraya bakmıştık. Ee, bir önceki videoda. Şimdi Machu Picchu'dayız. Machu Picchu'yu sonuna kadar hak ettik. Arkadaki büyük dağ Huayna Picchu. Buraya da çıkılabiliyor. Ekstra e, ücreti var ama bayağı da zor, zor yani tırmanması falan. E, burası da eskiden işte el işlerini, zanaatkarların olduğu yermiş. Şimdi buralarda insanların yaşadığı yerler. Bunlar da İnkaların evleri.
Bazı evlerin ikinci katı olduğunu görüyoruz. İkinci katlarında pencere var. Üst katlarını gibi yiyeceklerle doldurdukları için depo olarak kullanıyorlar ve pencere olması nedeni de havalandırmak için.
Machu Picchu sokakları. Öyle de taraçalara inen yine merdivenler var. Aşağı doğru. Şehir bayağı büyükmüş. Yani hiç bu kadar büyük beklemiyorduk biz.
Taraçaların güzelliğine bakın.
<laughs> Burada evler, tapınaklar, şu şeylerin altında tapınaklar, taşların. Çok çok şey var yani.
Şehir aslında temel olarak ikiye ayrılıyor. Bir teraçalar, diğeri ise insanların yaşadığı alan. Bu alanda evler, tapınaklar, işte astronomi gözlem yerleri gibi yapılar var.
Machu Picchu'nun daha öncesi olduğu düşünülüyor Cansen söylediği gibi.
Yani iki bin üç bin yıl önce burada birileri yaşamış ve dini merkez olarak kullanmışlar burayı. Yani İnkalar daha sonra buraya gelmişler ve yerleşmişler. Amaç bizim rehberin söylediğine göre bir dini merkez veya işte kralların yaşadığı bir yer olduğu söylense de, böyle olduğuna dair tezler olsa da esas amaç Cusco'yu korumak. İnkaların merkezi olan, böyle tam çekirdeği olan iki vadi üzerine yapılmış onlarca şehir ve onlardan birisi de Machu Picchu. Bundan sonra bir şehir daha var. Aslında İspanyollar geldiğinde o şehri, o şehre buradaki halk kaçmışlar. Kendilerini işte korumak için, kurtarmak için, hayatta kalabilmek için, oraya sığınmak için. Fakat maalesef İspanyollar orayı bulmuşlar ama burayı bulamamışlar. Ee,
İnkaların en önemli şehri Cusco diyor. Kesinlikle daha önemli bir şehir olamaz diyor.
en büyük amaçları Cusco'yu korumak.
Evet.
Cusco'yu da hiçbir şey bırakmamışlar. Ee, burası İnkaların tek böyle gerçek mirası. O yüzden çok önemli.
Evet.
yüzde yetmiş korunmuş bir şehir çok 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 büyük bir şey yani. Burayı bulamamışlar neyse ki. Burayı bulmak da zor yani. Hakikaten <laughs> bulamamalarını çok anlamak şey değil, zor değil. Neyse ki bir bilim adamı buradan bir şeyler kaçırsa da burayı bulmuş da biz de bugün bu manzarayı izliyoruz, görüyoruz. Çok güzel gözüküyor çünkü. Şimdi İnka sokaklarında gezmeye devam ediyoruz. İnkalar bu arada bir imparatorluk. Ya İnka bir millet değil aslında, bir imparatorluğun adı. İnkaların altında bir sürü millet var. Aymaralar var, Keçualar var, bir sürü farklı şey var, ırk var.
Evet. İnka kelimesi aslında soylu anlamına geliyor. Kral, soylu anlamında kullanılıyor. Fakat İspanyollar biz öyle anlamayız her birinizi deyip hepsine topuna İnka demişler.
İnka demiş. İnka İmparatorluğu'nun kalıntıları aslında. Taşları bulur.
Gerçekten nasıl getirmişler bu üstüne, nasıl koymuşlar? Hadi getirdin diyelim, üstüne nasıl koydun? Çıktın bu kadar
Az önce gösterdiğimiz Huayna Picchu dağından bu taşları getirdiği söyleniyor.
binaları.
E, nehir üstünden kaktüs özleriyle getirmişler. Ne demek bilmiyorum. <laughs> Yani bir teori. Herhalde onun üstüne kaydırarak getirmişler bir şekilde.
E, hiçbir yazılı şeyleri olmadığı için de bilmiyoruz yani hiçbir şey bilmiyoruz onlara dair. Neyi ne şekilde yaptıklarını. Yazı yokmuş onlarda.
Evet, sadece kulpo galiba denilen düğümlerle anlaşıyorlarmış.
Hı hı. Sayı sistemi kurmuşlar bir düğümlerle. Onlarla anlaşıyorlarmış. Bu şekilde duvarları, şehri buraya muazzam, herhalde uygun kelime, muazzam bir şekilde inşa etmişler.
Bir göstersene şöyle. Mesela bakınca yani mükemmel bir e, yapı, mükemmel bir işte simetri görmüyoruz burada taşlarda. Bunun nedeni de taşları, aslında taşları bile anlamaya çalışmışlar. Zayıf noktalarını tespit ederek, işte boyun şeklinde incelterek, e, o zamanın işte bu granit taşından daha güçlü hematit taşı varmış. Onunla vurarak, bizdeki çekiç misali, incelterek zayıf noktalarını, e, zayıf noktalarından arındırarak taşları biçimlendirmişler. Gerçekten ya, doğayı anlama istekleri.
Doğayı çok iyi anlar, anlayan bir
Şimdi e, yaptıkları su kanallarını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bir pınardan bu kanallar aracılığıyla suyu tüm şehre ulaştırabilmişler. Hatta çok ilginç, şimdi bunlar gördüğünüz gibi taşları oyarak birleştirmişler. Burada mesela üç tane taş birleşmiş oyuklarla. Son zamanlarda yapılan araştırmaya göre kenarda, ötelerde aynı bu şekilde e, oyuk açılmış taşlar bulunmuş. Nedeni şu, eğer bu taşlardan biri zarar görürse İnkalar hemen anında kanallarını orana, onarabilmek ve suyun devamlılığını sağlayabilmek için meğer yedek oluklu taşlar oluşturmuşlar. Diyelim ki depremden zarar gördü. Kanalın aktığı oyuklu taş kırıldı, çatladı. Hemen yedeğini getirip takıp normal hayatlarına devam edebiliyorlarmış. Bunu anlamalarının sebebi de buradaki kanal genişliğiyle o ötede beride bulunan taşlardaki kanal oluk genişliğinin aynı olması. İlginç gerçekten, yani devamlılığı da düşünmüşler. Sadece yapıp bırakmamışlar.
yedek parça yapmış. Şimdi böyle taraçalardan devam edeceğiz. Herhalde ondan sonra çıkış var. Bugün Machu Picchu'daydık.
E, dört gün e, dağ, orman, <laughs> nehir, göl ne varsa geçtik. Dört günün sonunda buraya ulaştık. Bugün beşinci günümüz. Ödülümüz Machu Picchu oldu. Gördüğümüz manzara karşısında gerçekten gerçekten büyülendik. Çünkü e, şehri bu kadar büyük, ya fotoğraflarda bu kadar büyük olduğu belli değil. İlk kez bu kadar büyük olduğunu yanına geldiğimizde anladık ve hakikaten çok iyi korunmuş ya.
Evet, değil.
Hani her şey böyle muazzam duruyor. İnkaların işçilikleri falan her şey çok muazzam duruyor. Burada final yapıyoruz.
Biz buraya gelmeden önce sadece internetteki bilgilerle değil, gerçekten ciddi bir araştırma yaparak geldik.
Evet evet.
Birçok değerli yazarın kitabını okuduk. Onlardan çok şey öğrendik. Ve hepsini birleştirerek sizlere aktarmaya çalıştık. Yerinde de göstererek.
Evet.
Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna bas. Yani bir gülücük bile olsa yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın.
Yorum yap.
Bizim için çok önemli çünkü YouTube'un etkileşimini arttırıyor bunlar.
Evet.
Bizim de buna ihtiyacımız var. Maalesef beklediğimiz gibi gitmiyor videolar, izlenme sayılarımız.
Evet.
O yüzden destek olan herkese çok teşekkür ederiz. Desteklerinizi esirgemeyin bizden.
Machu Picchu'dan size bunu rica ediyoruz.
<laughs>
Sağlıcakla kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Umarız beğenmişsinizdir. Görüşürüz.
Görüşürüz.